Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Benim Yıldızım adlı masalı seslendireceğim. Hepinize iyi dinlemeler.
Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde minik tavşan Pofuduk yaşardı. Yumuşacık beyaz kürkü, kocaman kulakları ve merakla bakan parlayan gözleriyle ormanın en sevimli tavşanlarından biriydi. Ancak Pofuduk'u diğer tavşanlardan ayıran bir şey vardı. O her gece gökyüzüne bakar ve yıldızlara hayranlıkla dalıp giderdi. Bir gece annesi ona yıldızların hikayesini anlattı. Yıldızlar gökyüzünün en büyük sırlarını saklar. Onlar cesur ve meraklı olanlara küçük bir parça ışık bırakır. Ama yıldızların sihrini görmek için büyük bir yüreğe sahip olmalısın. Pofuduk bu hikayeden çok etkilenmişti. Her gece yatağına uzandığında gökyüzündeki en parlak yıldıza bakar ve dilek tutardı. Bir gün yıldızlardan birine dokunabilmeyi hayal ederdi. Bir gece Pofuduk uyumak üzereyken penceresinin kenarına bir ışık hüzmesi düştü. Gözlerini açtığında gökyüzündeki en parlak yıldızın ona doğru yaklaştığını gördü. Yıldızın sesi fısıldar gibi incecikti.
Merhaba Pofuduk. Beni her gece izlediğini fark ettim. Senin cesaretini ve hayallerini çok sevdim. Eğer istersen
seni bir maceraya götürebilirim. Pofuduk şaşkınlıkla yerinden fırladı.
Gerçekten mi? Nereye gideceğiz?
Diye sordu. Yıldız gülümsedi. Gökyüzündeki sihirli ülkeye. Ama cesur olman gerekiyor. Pofuduk tereddüt etmeden yıldızın ışığına tutundu. Bir anda gökyüzüne yükselmeye başladı. Rüzgar kulaklarında ıslık çalıyor, yıldızların arasından süzülüyorlardı. Yıldız onu bulutların üzerinde parlayan bir ülkeye götürdü. Orada gök kuşaklarından köprüler, yıldız tozundan yapılar ve ışıldayan bulutlar vardı.
Pofuduk büyülenmiş gözlerle etrafına baktı. Yıldız ona dönerek şöyle dedi. Burası hayal kuranların ülkesi. Her gece yıldızlara bakan ve büyük hayaller kuran çocuklar için buradayız. Onlara umut ve ışık oluyoruz. Senin gibi hayalperest birinin burayı görmeye hakkı vardı. Pofuduk yıldızlarla dans etti, bulutlara dokundu ve ışıklarla oynadı. Ancak vakit geldiğinde yıldız ona dönüp şunları söyledi. Pofuduk, şimdi eve dönme zamanı ama unutma, bu macera kalbinde hep yaşayacak. Sen hayal kurmaya devam ettikçe biz yıldızlar sana ışığımızı göndermeye devam edeceğiz. Sabah olduğunda Pofuduk kendini yatağında buldu. Ancak patilerinin arasında bir avuç yıldız tozu vardı. Bu onun macerasının gerçek olduğunu kanıtlıyordu. O günden sonra Pofuduk her gece gökyüzüne bakıp yıldızına gülümsedi ve hayal kurmayı asla bırakmadı.
Masalımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.